Yılın ilk gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Eğer bu videoda sesim kötü çıkarsa kusura bakmayın. Pastil falan aldım ama biraz sesim çatallaştı. O yüzden öncelikle özür dilerim ve videoma geçiyorum arkadaşlar. Geometride kalmıştık. 31. sorumuz şekilde. Birinci şekildeki D noktası etrafında açılıp kapanan yönetmen sahne tabelası hikaye anlatıyor. Buralar tamam. Şunu bilmeniz önemli arkadaşlar. Kareymiş arkadaşlar bu. Kare ise şu, şu, şu ve şu ve de şu birbirine eşittir arkadaşlar. Burası 65 ise nedir arkadaşlar? Şurası da mı 65'tir? Evet. Burası 65 ise 90 yapması için şurası 25'tir. Dikkat, ikizkenar üçgen yakaladım arkadaşlar şöyle. Burası 25 ise o zaman burası da 25'tir. Bakın şuraya 40 kalıyor çünkü 40 ile 25 toplarsam ancak 65 yapar. 40'ı bulduktan sonra ikizkenar üçgenden 180'den 40 çıktı. 140. 2'ye böldüm 70, demek ki buraya 70 kalmak zorunda. 70'ten de 25 çıkarırsam 45'i bulmuş olurum. Kare ve şunların birbirine, karenin kenarları ve şu A üssü B üssünün eşit olduğunu bilmek soruyu getirdi arkadaşlar bize. Evet. Diğer sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Yine özel üçgenler var. Hemen özel üçgenlere geçiyorum arkadaşlar soruyu okumadan. 6 var, 10 var, 8 var. Yapıştırdım. 24, 25, 7 var. Arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi A, B'yi şuraya aldı. Şurası yine 8. Şurası yine 6. Şurası arkadaşlar 17 daha ne yapar? 17. Şurası 17. Şurası dik üçgen gördüğünüz gibi. Ne oldu? 8 bir şey 17 üçgeni var. Şurasının tamamının 15 yapması lazım. Şurası 6 ise şuraya 9 kalır C üssü Z. Onlar da zaten orayı soruyor ve 9 direkt çıkmış oluyor arkadaşlar. Özel üçgen sorusuydu o. Bu soru bir tık daha güzel bence. Zaten bu geometri sınavı güzeldi bu arada arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Bu kamera yamuk mu? Evet. Aşağıda düzgün altıgen biçimde havuzun çevresinde eş 12 tane küçük düzgün altıgen, bu küçük altıgenden yarısı keserek elde edilen 6 tane daha var. Şeklinde hemen şöyle yapın arkadaşlar. Öncelikle şunu hatırlatıyorum tekrar. Bir altıgen hayal ediyoruz. Çok güzel oldu altıgen, evet. Eğer burası bir birimse arkadaşlar, burası bir birim, bakın şöyle hayal ediverin hemen. 1 1 gördüğünüz gibi eşkenar üçgenlerden şu o zaman ortadaki köşegen 2 katı oluyor. Ben de o taktiği uyguladım. O zaman şurası 1, şurası 2 ve şurası 1 olsun dedim kafamdan. Nasıl oran yapacağım ya. O zaman havuzun bir kenarı ne oldu? 4 oldu. Altıgenin alanı neydi arkadaşlar? Önce eşkenar üçgeni söyleyeyim. Eşkenar üçgenin alan formülü a kare kök 3 bölü 4. 6 tane oluyor altıgenin içinde. 6 ile çarpıyorum. A yerine ne koymuş oldum? 1, 2, 1. 4 koymuş oldum. 6 çarpı 4'ün karesi 16 kök 3 bölü 4. Sadeleşme var. Yani havuz 24 kök 3'müş. Bu bir cepte dursun arkadaşlar. Şimdi şu arkadaşı bulacağım. Şu altıgeni. Bu kahverengi gibi olan siyah, siyah diyelim. Siyah altıgenin alanı da 6 çarpı 1'in karesi 1 kök 3 bölü 4. Tamam, bu da 6 kök 3 bölü 4. Peki bundan kaç tane var? 12 tane tam var. 6 tane de yarım var. 6 tane yarım 3 tane bütün yapar. 12 de burada var. 15 tane yaptı. Demek ki bunu 15 ile genişleteceğim arkadaşlar.
Şu 3, şunu 2 yaptım. 45 kök 3 bölü 2. Değil mi? Doğru yaptım bakayım. Şu alttaki 4. Tamam. Bunun oranı dediği için arkadaşlar birinciyi aynen yazarım. İkinciyi ters çevirip çarparım. Kök 3 daha birbirini götürdü. 24 kere 2 48. 48 bölü 45 3 ile sadeleşir. 16 bölü 15 elde edilmiş olur. Evet. Bir üçgen çizme sorusu olduğu için hemen bir tane beyaz kağıt alıyorum arkadaşlar. Ne diyor bakalım. 35 55 olacağına göre 35 55'ler 90. Demek ki bu dik üçgen arkadaşlar. Çizdim şöyle. Şurası C, şurası A, şurası B. Neresi 35? Şu 35. Şu arkadaş da 55. Tamam. ABC üçgeni biçimde bir kağıttan AC'den bir tane AC'den nokta çektim. Bir tane AB'den nokta çektim şöyle. Bilerek yakın çizdim. D ve E noktaları belirleyerek kağıdı A köşesinden DE boyunca katladığında A köşesi ile C köşesi, yani şöyle katladığım zaman arkadaşlar A ile C şey yapıyormuş, denk geliyormuş. Demek ki bunlar birbirine eşit. Haydi bunlar birbirine eşit çıktığı an arkadaşlar ben direkt şunu düşüneceğim. Şimdi bu, o zaman 1'e 2 oranı var. Şöyle. O zaman arkadaşlar C'yi birleştirdiğim zaman bu muhteşem üçlüye dönmüş olacak arkadaşlar. Tamam. Yani burası 35 ise burası 35 olacak. Şurası 90 olmuş oldu. Şunlar da arkadaşlar 55 55. Başka bir bilgi var mı bakalım. Artık buradan devam ediyorum. BC. Dur şuraya yazıvereyim. 35 ise şurada ikizkenar 55. 55 35 de pardon 55 55 de şu 90 değilmiş bu arada. Ben burada 90 yazmışım yanlışlıkla. Bu 90 değil pardon. O bir dursun. 55 55 110 şuraya 70 kaldı. Şimdi kıyaslamalara başlayacağım. O 90'a gerek yok zaten. BC EC'den büyük mü bakalım. BC 70'in karşısı, EC 55'in karşısı, bu kesinlikle doğru. EB EA. Gördüğünüz gibi ben bunları eşit buldum arkadaşlar. Burada büyüktür diyor. Bu gitti. DE neresi? Şurası. EB'den büyük mü? EB'yi bulamam da EA'yı bulurum arkadaşlar ben. Tamam. Buldum bir dakika. Şurası 90. AE zaten hipotenüs olmuş oluyor arkadaşlar. Yani bununla bu da birbirine eşit olduğu için dikkatli bakarsanız arkadaşlar. Şu arkadaş DE bunlardan daha büyük olamaz. Bu 35'i görüyor, bu 90'ı görüyor arkadaşlar mantıken. Bu da yanlış olmuş olur. Tamam. Şurası 90 değil, şurası 55 110. Aman abi ben yine kendi yazımı okuyamadım. Ama bir işe yaramıyordu orasının 97 110 olması ya. Neyse. Sorunun çözümünde sizin bilmeniz gereken şurada bir muhteşem üçlü yakalayabilmekti çizimde. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Evet. Bir başka güzel soruyla karşınızdayım. Çok güzel bir soru arkadaşlar bu da. Önce bir okuyalım. Bir odaklasın arkadaşımız. Evet. Şekil 1'de iki eş dikdörtgen tahtadan oluşan bir yemek masasının üstten görünümü yer almakta. Masanın üzerinde şu an köşegen 60 olan bir tane kare var arkadaşlar. Bu iki eş dikdörtgen tahta sağa sola çekilip ortasına alttan gelen dikdörtgen parça eklendiğinde oluşan büyük sarı desen iki köşenin masanın kenarları üzerinde bulunan kare oluyor. Yani şöyle bir tane daha oluyor. Dikkat, artık buradan sonra dikkat arkadaşlar. Şimdi burası normalde 60'tı değil mi?
Normalde şunlar 60'tı. Sıkıntı yok. Şimdi artık buradan burası 60, 90, 120 olacak. Peki bu ne demek? Bu ne işe yarıyor? Ben şimdi onu buraya aldım. O dik üçgenleri şuraya bir kez aldım. Şurası 90, şurası 60 birim. Sonra devam ediyor şöylemesine. Biraz daha düzgün devam etsin. Şimdi burası 120 oluyor. Tamam. Arkadaşlar şimdi kare ne, pardon, masanın alanındaki artış ne kadar büyüdü dediği için arkadaşlar şöyle yapmam lazım. Bana şu uzunluğu bulsam zaten şurası 120, bu iş bitecek arkadaşlar. Ben şöyle bir şey yaptım. 60'a 120 varsa arkadaşlar bir kere bunlar birbirine eşit çıkacak. Çizimde çok eşit olmadılar ama. Peki şunlar 45 tabii ki. Çünkü kare bu. Mantıken şurada devam var, kare bu. 90'ın karşısı 30 ise 45'in karşısı kaçtır? 30 kök 2. 90'ın karşısı 120 ise 45'in karşısı 60 kök 2. Zaten eşit olduğu da 30 kök 2 buradan da görmüş olduk. Şimdi bana arkadaşlar şu mu lazımdı? Şimdi şunu bir kez daha çizeyim. İyice anlamanızı istiyorum çünkü. Şöyle bir şey var sizin elinizde. Bir tane de şöyle bir şey var. Şurası 30 kök 2. Tamam. Şöyle tık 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 indim. Şurası 90. Şurası 45. Şurası 45 olur. 90'ın karşısı 30 kök ise 45'in karşısı 30 ve burası da 30 mu oldu? Evet. Demek ki şu açılan yer var ya, bakın şurası 30'muş. 30 da buradan açıldı. Yani aslında bu arkadaş, yani şöyle çizdiğimiz şey 60 birim açıldı arkadaşlar. 60 santim. Zaten bunun boyu ne demiştim ben? 120 idi. Masanın alanındaki artış, yani yeni oluşan o dikdörtgen arkadaşlar 60 çarpı 120 olur. O da arkadaşlar 7200 olmuş olur. Çok temiz güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Evet. 34. soru, 36. soruya devam ediyorum. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısı 360 şeklinde. Sekizgen vermiş. 368 yazı verdim. 45. Neresi 45? Şu ben şurada tabii soruyu çözmüşüm. Bir dakika. Sileyim bir. Şimdi arkadaşlar şurası 135 o zaman. Çünkü dış açısı 45 diye. O zaman şurası 45. Çünkü bu eşkenar dörtgen diyor. Bakın tık tık hepsi birbirine eşit, ne güzel. Şimdi arkadaşlar burasından A, B, K o zaman 90 olmak zorunda. Başka çaresi yok. Çünkü A, B, C 135'ti ve ben burayı 45 buldum. O zaman ben şunu devam ettiririm. Bakın ikizkenarlık olmuş oldu. Eşkenar dörtgen ve sekizgenin kenarları birbirine eşit olduğu için. Şimdi başlıyorum artık soruya. Pardon, şurası 45 ise şurası 90 olmuş oldu. Şurası bir bilgi daha var. F'ye 4. Yani bütün kenarlar 4. Bakın F'ye 4 ise herkes 4. 4, 4. O zaman şu çizgi ne olur arkadaşlar? 4, 4. 4 kök 2. X'i bulmak için de 4 kökünün karesi 32. 4'ün karesi 16. Topladım. 48. 48 kimin kareköküdür arkadaşlar? Daha doğrusu kök 48 nedir arkadaşlar? 4 kök 3'tür. Tamam. Şu 45-90 detayı bizi hareketlendirdi soruda.
Evet. Yardımcı oldu yani hareketlendirdi, biraz garip bir tabir oldu. Evet. 37. soru. Birinci şekilde böyle bir şey var. Tamamdır. Arkadaşlar bakın 5 vermiş. 3, 5, 4 yapıştırdınız. Arkadaşlar şunu indim. Dikkat. Arkadaşlar şurası da 5 değil midir? Şimdi bu ne olmuş? Şuraya alfa beta 90 alfa beta. Ya şöyle düşünün. Bu üçgeni yan çevirmişler. O zaman artık burası 3 ise şurası 3, şurası 4 olur. Tamam. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Şuraya da x dedim. Benzerliğe gidiyorum bakın. X bölü x artı 7 eşit olmak zorunda. Eşit olmak zorunda. Şuradaki sayı şuradaki sayı. Yani 3 bölü 4. İçler dışlar 4x eşittir 3x artı 21 ve buradan x 21. Şu 21 ise şurada Pisagor'a gidiyorum. EC üssü. Neyi soruyormuş arkadaşlar? EC kaç birimdir diyor. EC dediği zaten şu oluyor. Ben EC üssünü buluyorum. Fark etmiyor. Şuraya K dedim. Pisagor yapıyorum arkadaşlar. 21'in karesi nedir? 441. 3'ün karesi nedir? 9. 450. Yani kök 450'yi bulacağım. Arkadaşlar 450'yi şöyle yazabilir miyim? 225 kere 2. 225 kendini dışarı 15 diye attı ve 15 kökü elde ettim. Ne yaptım arkadaşlar? Önce benzerlik. Şurada alfa beta benzerlikleri. Sonra da şu benzerlik arkadaşlar. Tamam, çok güzel çözüldü. Evet, beni bayağı uğraştıran bir soruya geldik arkadaşlar. O yüzden buna yıldız atıyorum. Sonra da çok basit bir çözümüyle yapacağım şimdi. Beni çok uğraştırdı, ben size çok basit çözeceğim. Tamam. Birim kareli kağıt önce D1 doğrusuna göre katlanıp K noktasının ıslak mürekkebinin diğer taraftaki K1 noktasına iz bırakması sağlanıp kağıt geri açılıyor. Daha sonra açılmış kağıt D2 doğrusuna göre tekrar katlanıp K1 noktasının mürekkebin diğer taraftaki K3 noktasına iz bırakması sağlanıyor. Yani katlıyor iki kere arkadaşlar, tamam. İşte burada bilgiler var. Sizce K3 noktası ile ilgili hangisi söylenebilir diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben bu PR'den geçen D1 doğrusunu yazdım. Eğimini bulup doğru denklemini yaptım. YT'den doğru denklemini buldum. K'yı ona göre simetrik dönüşüm geometrisi, dönüşüm simetrisi mi deniyor? Neyse, dönüşüm geometrisi formüllerini uyguladım. Adı öyle herhalde. Cevap çıktı. Sonra dedim ki bu TYT ya, bu böyle olmaz. Kendimce şöyle bir yol buldum. Umarım doğrudur arkadaşlar. Şimdi bakın. Ben K'dan R'ye gitmek istiyorum ki simetri alayım. Tamam. Bakın izlediğim yola dikkat. 4 sağa gittim. 3 aşağı gittim. Simetri alacaksam aynısını bir daha yaparım. 3 aşağı gittim. 4 de buraya geldim. Tamam. Artık bu benim neyim olmuş oldu? K noktasıydı. K1 mi oldu? Evet. Şu K1 oldu. Tamam. Şimdi aynı şekilde bu sefer D2 doğrusuna göre yapacağım arkadaşlar. Aynı taktiği yapıyorum. Onda da şöyle yaptım. Şimdi şu noktaya gelmeye çalışıyorum. Çünkü bu da D2'nin üstünde ya. Bakın. Bir sağa gittim, 2 yukarı gittim. Bir sağa gittim, 2 yukarı gittim ve karşımda K3 yani B noktasını bulmuş oldum arkadaşlar. Yani şekil çizerek yaptım. Diğer türlü formüller çok uzun sürdü. Muhtemelen bu şekilde daha mantıklı gelecek size de. Evet.
39. Farklı yüzey alanları 30 birim kare, 40 birim kare ve 48 birim kare olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir kabın içerisinde bir miktar su var. Kap 30 birim karelik alanlı yüzey üzerinde durduğuna göre suyun yüksekliği 2 birim. Yani 30'da 2'yi çarptım. 60 birim su var. 60 birim küp. Tamam, bu bir cepte. Nasıl 60 yazdıysam. Şimdi şurada önemli işler var arkadaşlar. Farklı yüzey alanları dediğine göre A çarpı B 30. B çarpı C 40 ve A çarpı C 48. Şimdi burada sayılar verip bir şey çıkıyor mu dikkat etmedim arkadaşlar ben açıkçası. Çıkıyormuş galiba 6, 5 falan filan. Hani çıkmadığını varsayalım. Hani siz sayı da verebilirsiniz. Ben şimdi hacimi şu şekilde buldum. Hacim dediğimiz şey nedir? A çarpı B çarpı C. Arkadaşlar bunların hepsini çarparsam ne olur bakın. A kare, B kare, C kare eşittir. 30 çarpı 40 çarpı 48. Her tarafın karekökünü aldım. Bunu şöyle yapın arkadaşlar. Bu taktiği size öğreteyim diye uzattım şu an soruyu. 30, 3 kere 10, 40, 4 kere 10 ve 48, 16 kere 3. 2 tane 3 varsa biri kendini dışarı attı. 2 tane 10 varsa biri kendini dışarı attı. 4 arkadaşlar 2 diye çıkar, 16 da 4 diye çıkar. Yani 30, 60, 240. Bizim hacmimiz 240 birim küpmüş bu komple hacmin. Evet, kabın 3'te 1 değil o zaman 60 bölü 240, 1 bölü 4 dolu. Kap 40 birim karelik yüzey üzerine durduğunda suyun yüksekliği 1,5 olur. 60'ı 40'a bölerseniz 1,5'u görürsünüz zaten. Bu doğru. Kabın içine 180 daha eklersem evet 60 vardı. 180 daha eklersem 240. Yani kabın tamamen dolduğunu görmüş olurum. Cevabım Edirne oldu. Şurada sayı verince oluyor mu bir kez deneyeceğim arkadaşlar sizin için. B şunu 5 yaptım. 5 yaptım. 6, 6 kere 5 30, 5 kere 8 40. Evet. Bakayım oluyor mu? Evet oluyor herhalde değil mi? 8, A'sı kaçtı? 4. Yok pardon 6. Tam denk geliyormuş. 5, 6, 8'miş. İsteseniz öyle de yaparsınız. Ben bu yolda size göstermiş oldum. Tamamdır. Evet, gelelim son soruya. Dikdörtgen biçiminde içi boş çerçeveler var. Bu çerçevelerden 4 tanesi birbirine bağlı durumdayken bir tanesi serbestmiş. Buna göre serbest olan çerçeve. Arkadaşlar tek tek denedim ben. Maviyi çekmeye çalıştım arkadaşlar. Şurada çektiğim an şurada takılıp kalıyor arkadaşlar. Çıkamıyor yani mordan dolayı. Siyahı denedim arkadaşlar. Çekemiyorum zaten gördüğünüz gibi. Yani bu biraz görme, yani bakarak hani siz de çözebilirsiniz. Kırmızıyı arkadaşlar istediğim gibi bakın hiçbir yere takılmıyor çektiğim zaman. Yani o boşta serbest yani. Diğerleri de takılıyor. Yeşilde morda takılıyordu arkadaşlar ben çözdüğüm yani baktığımda. Daha yakından bakarsanız görmüş olursunuz. Böylelikle arkadaşlar 9. deneme bitti. Denememiz şöyle bir yorumlamak gerekirse bir hatırlayayım arkadaşlar ben de denemeyi. Bakayım. Evet, burada bir şey yoktu. Şu fena değildi. Bunu beğenmiştim. Hatırladım. Abaküsü beğenmiştim arkadaşlar. Şurada abaküs var. Ondan sonra şu yeni nesil soru. Hepiniz zaten zevkle çözüyorsunuzdur. Evet. Şu işlem sorusu. Şu güzel bir soru. Klasik, basit, etkili. Ondan sonra yaş problemi fena değildi. Bakıyorum şöyle.
Evet. Problemler. Ha, şu zar sorusu da fena değildi. Şu feribot sorusu da fena değildi. Problemler genel olarak ÖSYM tarzındaydı ya. Evet. Yani güzel bir denemeydi. Geometride arkadaşlar şu soruyu çok beğendim. Açıkçası. Şu yapılır ama şu güzeldi. Hepsi yapılır da şu güzeldi. Evet arkadaşlar şu da fena. Ya güzel. Güzel bir deneme oldu arkadaşlar. 10. denemeye kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.